Arkadaşım hoş geldin. elli soruda baştan sona türev alma kurallarına örneklerle açıklamaya devam ediyoruz. Kaldığımız yerden devam edelim. Fonksiyonumuzun türevi söylenmiş ama burada ne var? Kuvvetli fonksiyon olarak yazarsak bu işin içinden çıkarız. Ne diyor burada? X kare artı ikinin bir bölü üçüncü kuvveti olarak algılarsam ben bunun türevini alabilirim. Ne yapıyorum? Kuvveti başa çarpım olarak atıyorum. bir bölü üç çarpı. İçine aynen yazarak kuvveti bir azaltıyorum. Bir azalt ne olacaktır? Burası bir bölü üçtü. Bak bir bölü üçten biri çıkartıyorsun. Eksi iki bölü üçtür. O zaman kuvveti ne? Eksi iki bölü üç yazıyoruz. Bu da tamam. Çarpı içinin türeviyle çarpacağım. Yani iki x olacaktır. X kare artı ikinin türevi iki x olacaktır. iki x, e, x karenin türevi iki x, ikinin türevi sıfır. Bitti. Fonksiyonumuzun türevini aldık. Bunu düzenleyebiliriz. Ama bana bir koy diyor yerine. Ondan dolayı hiç buraya girmeden f türev bir yazıyorum. X gördüğüm yere bir yazarım. bir bölü üç oldu burası. bir yazarsam üç üzeri eksi iki bölü üç çarpı iki çarpı bir. Bu ifade geldi. Bunu düzenlersek eğer ne gelecektir? Yukarıda iki kaldı. Aşağıda üç var. Bunun eksisinden dolayı bunu aşağıya geçirdim. üç üzeri iki bölü üç. Bundan sonra kuvvetli sayılarla uğraşmak. Üslü ve köklü sayılarla uğraşmak var. üç. Bir daha yazalım. üç çarpı üçün karesi küp kök. O zaman küp kök kaç olacak burası? üçün karesi dokuz olacaktır. Şıklarda bu ifadeyi aramamız gerekmekte arkadaşlar. Ne yaptım? Kuvvetli fonksiyonu alırken kuvveti başa çarpım olarak attım. Kuvveti bir azaltarak yazdım. Aynen yazdım ve içinin türeviyle çarpmış olduk arkadaşlar. Devam edelim. Buradaki sorumuzda da yine bir türev istenmekte bizden. F türev x nedir? Ne yaparım burada? Türevini alacakken bunları kuvvetli sayı, hani üslü sayı olarak x artı x üzeri bir bölü ikinin bir bölü ikinci kuvveti olarak algılıyorum fx'i. Bunun türevini alabilirim ben. Nasıl alıyorum? F türev x eşittir. Kuvveti bir azaltarak yazıyorum. bir bölü iki. Kuvveti başa çarpım olarak attım ilk önce. Daha sonra kuvveti bir azaltarak yazacağım. X üzeri bir bölü ikinin eksi bir bölü ikinci kuvveti çarpı. Şimdi içinin türevini alıyorum. Nasıl olacak? Bunun türevi bir artı. Bunun türevi bir bölü iki x üzeri eksi bir bölü iki. İçinin de türeviyle çarpmış oldum. Bu kadar. Ne diyor bana?
Türevini al diyor sadece. Hani f türev biri sorsaydı ne yapardım? Bunun türevini aldık. Bu tamam. Hadi bir koyalım bir de yerine. F türev bir eşittir. bir koyuyorum yerine bir bölü iki. bir. birin bir bölü ikinci kuvveti birdir. Yani iki üzeri eksi bir bölü iki geldi burası. Çarpı. Açtım parantez. bir artı. Buna bir koyunca birin eksi bir bölü ikinci kuvveti kaçtır? birdir. bir bölü iki ile çarpıyorum. bir bölü iki. İşlem bitmiştir. Buradaki sonuçları yaparsam bunu paydaya yazacağım. Eksiden dolayı bir bölü ikinci kuvveti olduğu için ne olacak? iki çarpı kök iki ifadesi geldi. Çarpı buradaki işlemi yapıyorum. iki bir daha üç bölü iki geldi. Hadi bir daha düzenleyelim. üç bölü dört kök iki veya üç kök iki bölü sekiz. Ne yaptım? Kök iki ile genişlettim. Şıklarda üç kök iki bölü sekiz ifadesini aramamız gerekmekte arkadaşlar. F türev biri sorarsa eğer zor mu? Değil. Kuvvetli fonksiyonun türevini nasıl alıyorum? Kuvveti başa çarpımı olarak atarım. Fonksiyonu aynen yazarak kuvvetini bir azaltarak yazıyorum. Ve içinin türeviyle çarpıyorum arkadaşlar. Bunu atlamayın. En çok atlanılan şey e, içinin türeviyle çarpmayı unutmak oluyor. Aksi takdirde yapılmayacak e, bir şey değil. Devam edelim. Burada da yine bir köklü ifade var. Ben bunu nasıl yazıyorum? Hx'in bir bölü ikinci kuvveti. Şimdi türevini sormuş ya bana, türevinde eksi iki. Al türevini. F türev x eşittir. Kuvveti başa çarpımı olarak atarım. Kuvveti bir azaltarak eksi bir bölü iki oldu. Kuvveti bir azaltarak aynen yazıyorum. Çarpı içinin türevi. H türev x geldi. Bitti. Türevini aldım. Fx'in türevini almış oldum. Şimdi benden x yerine iki koymamı istiyor. F türev iki. bir bölü iki. H iki üzeri eksi bir bölü iki çarpı h türev iki. Artık yerine yazıp sonuca gidebilirim. bir bölü iki çarpı ee, h iki kaçtır? dokuz. dokuz üzeri eksi bir bölü iki çarpı h türev iki. Şuradaki eşitlik biraz çıkmamış. dört. Ne olacaktır buranın sonucu da? dört ile ikiyi sadeleştirdim. iki kaldı burada. Bunu da paydaya yazacağım. ikiyi yazdım. Eksiden dolayı paydaya geçti. dokuz üzeri bir bölü iki yani kök dokuzdur. Kök dokuz da üçtür arkadaşlar. iki bölü üç olarak geldi bu ifadenin türevi.
iki noktasındaki türevi. Bunu bu şekilde yazabilmekteyiz. Devam edelim. Ne var? Zincir kuralı. Chain. Chain, chain, chain. Aşağıda da ne var? Parametrik. Ee, bu zincir kuralı. Zincir kuralı. Bu da parametrik. Ee, ikisi de birbirine çok benziyor. Ee, zincir kuralı nedir? Ee, ifadeleri birbiri cinsinden verirse eğer y eşittir işte iki u artı beş, u eşittir t kare artı üç t, t eşittir x üç x artı beş olsun. Böyle ifadeler verilirse bak y'nin u'ya, u'nun t'ye, t'nin de x'e göre türevini pardon eşitini veriyorsa, senden de y'nin x'e göre türevini istiyorsa, yani dy bölü dx'i istiyorsa, tamam mı? Ne yapıyorsun? Ee, bildiğin şeyleri alıyorsun. Yani y'nin u'ya göre, u'nun t'ye, t'nin de x'e göre türevini alıyorsun. Şu ifadeler geliyor. Y'nin u'ya göre türevi, u'nun t'ye göre türevi, t'nin de x'e göre türevi. Bunları çarptığında bak şunlar sadeleşiyor değil mi? Ne kalıyor? Dy'nin bölü dx. Yani y'nin x'e göre türevi kalıyor. Zincir kuralı bu. Birbiri cinsinden yazıldıysa. Parametrik fonksiyonun türevinde ne oluyor? Ee, y eşittir ee, iki t kare artı üç t. X eşittir t kare eksi iki t artı beş. Bu şekilde bir iki tane eşitlik veriliyorsa, yani x'in ve y'nin aynı bilinmeyene göre denklemleri veriyor, veriliyorsa, t'ye göre türevleri varsa, bak burada hep birbiri cinsindendi. Burada e, iki tane ifademiz var, x ve y. Onları aynı cinsten veriyorsa, bak arada fark var. Arada fark var. E, bu şekilde veriliyorsa parametrik fonksiyon diyoruz. Bunu da nasıl yaparız? Y'nin t'ye göre türevini alabilirim. X'in de t'ye göre türevini alabilirim. Burada bana dy bölü dx, yani y'nin x'e göre türevi isteniyorsa bunları böldüğümde dt'ler sadeleşecek. Dy bölü dx gelecektir. Mantık birbirine çok yakın arkadaşlar iki soruda da, iki ifadede de. Şöyle çizelim, ayrılsınlar. Ee, zincir kuralı birbiri cinsinden, parametrik fonksiyonda ise aynı cinsten verildiğinde türevler isteniyorsa bu ifadeleri uygularız. Sorunun üzerinde çok daha rahat görebileceğiz. Hadi geçelim sorumuza. Şimdi y ve t verilmiş.
Y'nin t, t'nin de x cinsinden verilmiş. O zaman burada ne var? Zincir var. Değil mi? Zincir kuralını uygulayacağız. Ee, y eşittir iki t kare eksi üç, t eşittir üç x eksi bir. Dy bölü dx'i istiyor benden. O halde ben ne yazabilirim? Dy bölü dt. Yani y'nin t'ye göre türevi. Al t'ye göre türev burası dört t. Bitti. Ee, ben dt'nin de dx'e göre türevini alabilirim. O da ne olacaktır? X'e göre türevini al. üç. Şimdi bunları çarparsam mı bölersem mi ee, istediğim sonuca ulaşırım? Ona bak. Hani zincir kuralı olduğunu göremedin. Bunları ayrı ayrı al. Bunları çarparsam mı bölersem mi D T'ler sadeleşir? Çarparsam. O zaman bak dy bölü dt çarpı dt bölü dx yaptığımda ne olacak? D T'ler sadeleşecek. O zaman bunları da çarparım. dört t çarpı üç. Bunlar sadeleşti. Dy bölü dx eşittir on iki t olarak geldi. Sana şurada şeyi verebilir. İşte x eşittir iki için dy bölü dx'i bul dediklerinde ne yaparım ben? O halde x yerine iki yazarım. X yerine iki yaz. T eşittir üç çarpı iki eksi birden altı, beş. T eşittir beş gelir. O zaman yerine yazdığımda dy bölü dx x eşittir iki için ne olacaktır? on iki çarpı beş altmış ifadesine gidebilirim. Yani bir tık ilerisi de budur arkadaşlar. Ne yapar bana? X için şu değerdeki türevi nedir diye sormuş oldu bana. Ne yapıyorum? Burada aldım. T cinsinden bir türev geldi. Yerine koyup T'yi bulup onu da türevinde bulduğum türevde yerine koyup sonuca gidebiliyorum arkadaşlar. Bir sorumuz daha var. Ee, ne var? Y'nin şurada bir eşitlik var. Şu eşitlikler bazen gözükmüyor. Olsun. Y'nin T'ye göre, T'nin de X'e göre türevi var. Bak hep birbiri cinsinden yazılmış. O zaman bu nedir yine? Zincir kuralı olacak. Ben yine alıyorum türevlerini. Dy'nin D T'ye göre türevini alabilirim. Y'nin T'ye göre türevi. Daha güzel bir tabir bu. Nedir? Al T'ye göre türevini. iki T artı üç. Bitti. T'nin de X'e göre türevini alabilirim. Bu ne olacaktır? At başa çarpımı olarak iki x e, eksi iki. Şimdi bunları çarptığımda ne gelecektir? Dy bölü dx. Çarp dy bölü dt çarpı dt bölü dx eşittir. E, iki t artı üç çarpı, şunun türevine bir daha bakıyorum. iki x eksi iki doğru. iki x eksi iki çarptığımda dy bölü dx eşittir. Ne olacak? iki t artı üç iki x eksi iki ifadeleri geldi. Bu bu şekilde. Eğer bana değer verseydi mesela x eşittir iki için dy bölü dx ifadesi ne olur dediğimde ne yapacağım? Dy bölü dx x eşittir iki için baktığımda x'i burada yerine koyuyorum. dört, dörtten dördü çıkar sıfır mı? Yani t'yi hesaplarım. T eşittir ikinin karesi eksi iki çarpı iki eşittir sıfır. T'yi sıfır buldum. T yerine sıfır, x yerine iki yazarım. Biter. sıfır yaz. iki çarpı sıfır artı üç çarpı iki çarpı iki eksi iki. T yerine sıfır, x yerine iki yazdım. Burası geldi üç. Burası dörtten iki çıkarttım iki. Cevap altı olacaktır. Yani sadece x eşittir ikiyi veriyor ama burada t'li ifade de var. Onu da buradan yazmayı unutmuyorsun. O da elimizin altında güzel bir bilgidir arkadaşlar. Bu arada Sen Anlat Hocam kanalına abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Beğeni, yorum ve desteklerinizi bekliyoruz. Buna benzer videoları kaçırmamak için de bildirim zilini aktif ettiğiniz takdirde ben video paylaştıkça size bildirim olarak gelecek. Bu sayede de kaçırmadan, konu atlamadan sınavlarınıza daha düzenli çalışabilirsiniz. Telegram ve Instagram sayfalarımızdan bizi takip ettirdiği, ettiğinizde de çekilişlerimiz, denemelerimiz e, ve kamplarımız olmakta. T Y T ve A Y T kamplarımız e, olmakta. Matematik ve biyolojiden A Y T kampına da çok az kaldı. Eğer ilgileniyorsan, son tekrarlara ihtiyacım var, A Y T'de hedefim var diyorsan bize ulaşmanı isterim. Instagram veya Telegram üzerinden. Her ikisinde de ismimiz Sen Anlat Hocam. Oradan bize ulaşabilirsin. Birleşik ve harfleri küçük Sen Anlat Hocam. Devam edelim sorumuza. Bir sorumuz daha var. Bu nedir? Ee, Y'nin T'ye, T'nin U'ya, U'nun da X'e göre türevini aldığımızda dy bölü dx'e ulaşabilirim diyorum. Yani yap dy bölü dt nedir? Şöyle yazacağım. Buraya eşittir diyorum. Y'nin T'ye göre türevi iki t artı üç. Bunu yazdık. iki t artı üç. Dt bölü du. Yani U'nun T'nin U'ya göre türevi. Buraya da çarpı diyorum. Eşitlik koydum ya. Buraya da çarpı diyorum. Ne olacaktır? üç U kare artı üç ifadesi geldi. Çarpı du bölü dx'i yazabilirim. Bak D T'ler, D U'lar burada çakıştı. Bunları sadeleştireceğim. Ondan dolayı zincir olduğunu gördüm.
Zincir olduğunu gördüm. Ee, du bölü dx'i de yazalım. Çarpı üç. Bunları sadeleştirdiğimde dy bölü dx olmakta. Benden istenilen buydu. O halde nedir bu? iki t artı üç çarpı üç u kare artı üç çarpı üç ifadesi geldi. Neyi bulalım? Neyi bulalım? X eşittir eksi bir için. Bu türev ifadesi nedir dediğinde bak burada da yapalım o ifadeyi. X yerine eksi bir yazacağım. Ee, x'li ifade yok zaten. Bak u'yu bulacağım o zaman. U nedir? Eksi bir yaz yerine eksi üç artı iki eksi bir'dir. U eşittir eksi bir geldi. U yerine eksi bir yazarsam t kaç gelecektir? Bak buraya yazıyorum eksi bir. Eksi üç eksi dört gelecektir. Bitti. O zaman e, bunları yerine yazıp eksi dört, şunu biraz daha yakışıklı yazalım. E, bunları yerine yazdığımda türev ifadesi gelecek. T yerine eksi dört yazarım. Eksi sekiz artı üç eksi beştir. Eksi sekiz artı üç eksi beştir. Çarpı. U yerine eksi bir yazıyorum. Eksi birin karesi birdir. üç ile çarptım üç. üç daha altı. Çarpı altı çarpı üç ifadesi geldi. Bunları çarptığımda otuz, otuz kere üç doksan. Eksi doksandır ifademiz. Bu şekilde çözebilmekteyiz arkadaşlar. Ee, ne yapalım? Hiç parametrik çözmedik. Ee, çok fazla gelmediği için onunla ilgili de bir soru yapalım. Ne diyelim? Ee, y eşittir t kare artı üç t artı bir. X eşittir. Ne olsun bu da? iki t küp eksi bir. Hmm, çok güzel. Şimdi buradaki ifadelerde e, bize neyi sorsun? Dy bölü dx'i sorsun. Ve t eşittir veya x eşittir fark etmez. T eşittir bir için. T eşittir bir için. Bak aynı cinsten verildiyse ben burada ne uygulayacağım derim? Parametrik fonksiyon türevi. Dy'nin e, T, y'nin t'ye göre türevini alırım. Ne olacaktır? iki t artı üç. X'in de t'ye göre türevini alırım. Dt. Ne olacaktır? altı t kare. Bu ifadeler geldi mi? Geldi. Ben bunları bak taraf tarafa bölersem D T'ler gidecek. Ne kalacak? Dy bölü dx eşittir iki t artı üç bölü altı t kare. Bu şekilde işlemimi yapmış oldum. Benden neyi istiyordu? T eşittir bir için. T yerine bir yaz.
T eşittir bir için diyorum. Ee, bu ne olacaktır? bir yazdım. iki, üç daha beş. bir yazdım. altı çarpı bir altıdır. beş bölü altı olduğunu bulduk arkadaşlar. Neler yaptık? Sizlerle beraber neler yaptık bu videolarımızda? dört videodan oluşan e, bir serimiz. dört tane videodan oluşan serimiz. Türev alma kuralları. Türev alma kuralları. Bunların içerisinde çarpımın türevi, bölümün türevi e, mevcut. Bunlarla ilgili örneklerimiz var. Kuvvetli fonksiyonun türevi, mutlak değer türevi, parçalı fonksiyon türevi. Hep bunları ele alarak e, devam ettik. Parametrik fonksiyonun türevi, zincir kuralı, hep bunlardan bahsettik. Türev alma kurallarını bitirmiş olduk arkadaşlar. Bunlarla yetinmeli miyiz? Hayır. Bol bol soru çözmeye devam etmemiz gerekiyor. Türevin, türev alma kurallarını iyi oturttuktan sonra ne geliyor geriye? Türev uygulamaları. Türev uygulamaları. Türev uygulamalarında bazı öncül konularım var. Nedir? Analitik. Analitik geometriyi istiyorum arkadaşlar. Ki türev uygulamalarında bunu çok fazla kullanacağım. Bir noktası ve eğimi bilinen doğru denklemi yazımı. İki noktası bilinen doğrunun eğimi, denkleminin yazımı gibi e, doğrunun analitiğinin önemi çok çok büyük türev uygulamalarında. Eksiklerimiz varsa kanalımızda analitik geometri, doğrunun analitiği adı altında videolarımız var. Muhakkak ve muhakkak izlemeyi unutmayın. Orada e, hazırlanın. Kopya kağıtlarınızı hazırlayın. Orada dediğim gibi işte e, iki noktası bilinen doğru denklemi yazımı için bir formülümüz var. Bunun gibi formülleri hazırlayarak türev uygulamalarına başlayacağız çok yakın vakitte. Size ufak bir e, zaman tanıyoruz analitik geometriyi geliştirmek için. Bu arada tek videolarımız devam etmekte. Efsane matematik sorularına, onlardan da çözmeyi ihmal etmeyin. Güzel sorular yakalıyoruz. Yakaladığımız güzel soruları orada değerlendiriyoruz aynı zamanda. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi günler.